Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel ve kibar bir şal modeli hazırladım sizler için. Çok kibar, sadelikten hoşlananlar için güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Yapılışı da oldukça basit. Şal ipi kullandım. Şöyle pudra rengi. 7 numarada tığ kullandım. Siz de ipinizin kalınlığına göre tığ numarası seçerek yapabilirsiniz. Şimdi hazırsak hep birlikte şalımızın yapılışına geçelim. Modelin anlatımı için angora tarzı tiftikli simli bir ip seçtim. 7 numara yine tığla örmeye devam ediyorum. İlk olarak uç kısmından başlıyoruz. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlk zincire batıp bir tane ufak halka yaptım. Üzerine 3 zincir, 1, 2, 3. Doladım. Halkanın içine batıyorum. Burada üçlü bir trabzan yapıyorum. İlmeğimi önce tek, sonra çift, tekrar çift çıkararak üçlü trabzan yaptım. Aynı halkanın içine başını sardım, tekrar batıyorum. Üçlü bir trabzan daha yaptım. Zincirimle birlikte yan yana 3 tane trabzanım oldu. Arada 3 zincir. Aynı halkanın içine tekrar batıyorum ve 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Şimdi bir tane su taşı yapmış olduk burada. Arada 3 zincir çekiyorum. Bir doladım. Şöyle ipimi de alttan yürüterek devam ediyorum. Tekrar 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Arada 3 zincir. Tekrar aynı halkanın içine 3 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Toplamda halkanın içinde 4 tane yan yana üçlü trabzan yaptık. Şöyle göstereyim. Evet, ilk sıramız bu şekilde.
Bir üst sıraya geçerken kenarda 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Çevirdim. İlk boşluğumuzu ara boşluğuna batıp tekrar 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Burası şalımızın kenarındaki su taşları. Buranın modeli hiç değişmeyecek. Şalımız bitene kadar hep su taşları yaparak devam ediyoruz. 3 trabzandan sonra arada 3 zincir. Aynı yuvaya 3 tane daha üçlü trabzan. Şimdi burada 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tam ortadaki yuvaya batıp sık iğne ile buraya sabitledim. Tekrar 5 zincir, 2, 3, 4, 5. İpimi doladım. Bir sonraki yuvaya 2 trabzanın arasına batarak burada yine bir tane su taşı yapıyoruz. Öncelikle 3 tane üçlü trabzan. Arada 3 zincir. Aynı boşluğa bir tane daha üçlü trabzan. Şimdi ikinci sıramızda tamamladık. Şöyle hemen onu da göstereyim. Şimdi dönüşlerde 3 tane zincir çekiyoruz. Çevirdim. Tekrar boşluğa batarak su taşı yapıyorum. Öncelikle 3 tane üçlü trabzan. Arada 3 zincir. Aynı boşluğa 3 tane daha üçlü trabzan. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir alt sırada çektiğim zincirin altından geçerek buraya sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 5 zincir. Bir sonraki çektiğim zincire sık iğne ile sabitledim. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi doladım. Kenardaki su taşımızı yapalım.
3 tane üçlü trabzan, arada 3 zincir, aynı boşluğa 3 tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi 3. sıramızı da tamamladık. Evet, şöyle 3. sıramı da göstereyim. Şimdi artık tam bu ortaya ilk modelimizi kuruyoruz. Kenarda 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Çevirdim. Su taşımızı yapıyoruz. 3 tane üçlü trabzan. Arada 3 zincir. Aynı yuvaya 3 tane daha üçlü trabzan. Şimdi ortaya geçişlerde hep 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir alt sırada çektiğim zincire şöyle altından geçerek sık iğne ile sabitledim. İpimi hiç zincir çekmeden bir defa doluyorum. Tam ortadaki boşluğa 10 tane üçlü trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bir yuvaya 10 tane üçlü trabzan yaptım. 10 tane trabzan yaptıktan sonra hiç başına dolamadan bir sonraki zincirin içine girerek sık iğne ile buraya sabitliyorum. 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Kenardaki su taşını yapıyoruz. Evet, su taşını yapalım. Şimdi sıramın sonuna geldim. İlk modelimizi ortaya kurmuş olduk. Şimdi bir üst sırada kenarda tekrar 3 zincir çekip çevirdim. Su taşlarımızı yapıyoruz.
Burayı biraz hızlı geçiyorum. Su taşları mutlaka hepimiz biliyoruz. 3 tane üçlü trabzan, 3 zincir, tekrar 3 tane trabzan. Şimdi arka sırada zemin hazırlıyoruz. Hep zincir çekerek devam ediyoruz. 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5. Önümüze gelen ilk zincirin altından geçerek buraya sık iğne ile sabitledim. Tekrar 5 zincir, 2, 3, 4, 5. Şimdi burada sayarak devam ediyorum. Burası sizi karıştırmasın. Burası bir alt sırada çektiğimiz zincir. 1, 2, 3 ve dördüncüye batarak çektiğim zinciri buraya sabitliyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Arada 2 tane trabzan bırakıyorum. 1 ve 2. Üçüncüye batıyorum. Yani son baştan da saydığınız zaman yine dördüncü oluyor. Ortadan iki tanesini atlayıp üçüncüsüne zincirimi sabitledim. Tekrar 5 zincir. Bir sonraki zincire sık iğne ile sabitliyorum. 5 zincir ve kenardaki su taşını yapalım. Evet, bu sıramızı tamamlayalım. Şimdi ikinci modelleri kurmak için de ilk zeminimizi hazırlamış olduk. Kenarda 3 tane zincir çekiyorum ve su taşımızı yapalım. Daha sonra da ikinci modellerimizi kuralım. Su taşından sonra 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. İlk boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum hiç zincir çekmeden ikinci boşluğa 10 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane trabzan yaptık. Hiç başına dolamadan bir sonraki boşluğa sık iğne ile bağladım. Yine hiç zincir çekmeden ipimi tığıma sarıyorum. Bir sonraki boşluğa 10 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. İkinci modeli de buraya kuruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane daha trabzan yaptıktan sonra hiç başına sarmadan bir sonraki boşluğa sık iğne ile bağladım. 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 ve kenardaki su taşımızı yapalım. Bir üst sıraya geçerken ben su taşını yaptım. Şimdi arka yüzündeyim. Bu sırada sadece zincir çekerek zemin hazırlıyoruz. 5 tane zincir çekiyorum. İlk boşluğa sık iğne ile sabitledim. Tekrar 5 zincir, 2, 3, 4, 5. 10 tane trabzanım vardı. Dediğim gibi bu bir alt sıradaki zincir. Trabzanlarımız buradan başlıyor. 1, 2, üçüncüyü boş bırakıyorum. Dördüncüye batarak zincirimi buraya sık iğne ile sabitliyorum. 5 tane zincir, 2, 3, 4, 5. Arada 1 ve ikinciyi geçiyorum. Üçüncü trabzana sık iğne ile sabitledim. 5 zincir, 1, 2, 3, 4. Şöyle takıldım. 4 ve 5. Şimdi burada trabzanlarımı bırakıyorum. Tekrar buradaki trabzandan bir diğer modelden sayarak devam ediyoruz. Burası yeni zincirim. Burayı karıştırmayalım. 1, 2, 3 ve 4. trabzana hemen karşıdaki modele geçerek sabitliyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Ortadan 1 ve 2. trabzanı boş bırakıyorum. 3. trabzana sabitliyorum. 5 tane zincir, bir sonraki boşluğa sabitledim. Tekrar 5 zincir ve kenardaki su taşını yapalım. Evet, bu sıramızı da tamamlayalım. Sıramın sonuna geldim. 3 tane modeli kurmak için böyle yuvalarımızı hazırladık.
Bir üst sıraya geçerken 3 tane zincir çekiyorum ve su taşımızı yapıp devam edelim. Kenardaki su taşını yaptıktan sonra örgümün ön yüzündeyim. 5 tane zincir çekiyorum kenarda. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki boşluğa sık iğne ile sabitledim. Başını doluyorum. Bir sonraki boşluğa ilk modelimizi kuruyoruz ve buraya 10 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra bir sonraki boşluğa hiç başını dolamadan sık iğne ile sabitliyorum. İpimi tığıma sardım. Bir sonraki boşluğa tekrar 10 tane üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Trabzanları bir sonraki boşluğa sık iğne ile sabitledim. İpimi doladım. Bir sonraki boşluğa üçüncü modelimizi kuruyoruz. Buraya da 10 tane üçlü trabzan yapalım. Yaptığımız 10 trabzanı hiç başına dolamadan bir sonraki boşluğa sık iğne ile sabitliyoruz. 5 tane zincir çekiyorum ve kenardaki su taşlarımızı yapalım. Evet, sıramızın sonuna geldik. Üçer tane böyle son sırada 3 tane model kurdum. Bir sonraki sıraya geçerken tekrar kenarda 3 tane zincir su taşı yapıyoruz. Şöyle çevireyim ve 5'er tane zincir çekerek 4 tane modeli kurmak için bir alt sırada yaptığımız gibi yuvalarımızı kuruyoruz. Daha sonra da üzerine 10'ar tane trabzan yaparak devam ediyoruz.
Umarım anlaşılır olmuştur. Kolay bir model. Bu da ilk başta göstermiştim. Biraz daha modelimizin ilerlemiş, büyümüş hali. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.